Her bir lokma tarihsel tecrübemizden izler taşır.
Cumhurbaşkanlığı ve Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın desteğiyle hazırlanan gastronomi alanında uzman akademisyenlerin danışmanlığında ve ünlü şeflerin katkılarıyla ortaya çıkan Asırlık Tariflerle Türk Mutfağı kitabından esinlenerek bu yıl üçüncüsü yapılan Asırlık Tariflerle Türk Mutfağı Haftası başladı. Haftaya ilişkin açıklamalarda bulunan Turizm İl Müdürlüğü Güzel Sanatlar Şube Müdürü Selma Yörür, asırlık tariflerle Türk mutfağında yer alan Antalya lezzetlerinin ustaları tarafından yapılarak tanıtılacağını duyurdu.
Bugün burada Turizm Haftası etkinlikleri kapsamında Antalya'mızın coğrafi işaretli ürünlerinden birisi olan piyaz yapımını gerçekleştiriyoruz. Türk Mutfağı Haftası etkinlikleri Cumhurbaşkanlığı bünyesinde Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin himayesinde 21 ve 27 Mayıs tarihleri arasında hem ülkemizde hem de yurt dışında kutlanmakta olan bir etkinliğimiz. Binlerce yıllık kültürümüzün, mutfak kültürümüzün yaşatılması ve geleneklerimizin korunması açısından bu etkinliği biz oldukça önemli görüyoruz.
21-27 Mayıs tarihleri arasında düzenlenen hafta çerçevesinde Antalya Olgunlaşma Enstitüsü'nde Antalya'nın coğrafi işaretli ürünü Antalya piyazı usta öğreticiler tarafından hazırlandı. Sürdürülebilir Türk mutfağı konusunda farkındalık yaratmak, bu alanda markalaşmak ve Türk mutfağının sağlıklı, geleneksel ve katkısız özelliklerini vurgulamak amacıyla düzenlenen etkinlikte Antalya piyazının lezzetinin nereden geldiği en ince ayrıntısına kadar anlatıldı.